Merhaba arkadaşlar. Bugün bileşke fonksiyonunda yorum gerektiren güzel bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Şimdi buradaki fonksiyon kareli bir fonksiyon, yani parabolik bir fonksiyon olamaz. Neden? Çünkü parabolik olsaydı buradaki 6x'in olması mümkün değildi. Yani x kare içinde x kare yazarsak mesela x üzeri 4 çıkar. X küp artı x küp yazarsak sadece x üzeri 6 çıkar. O yüzden böyle bir şey olması mümkün olmadığı için doğrusal lineer bir fonksiyon olarak düşüneceğiz. Yani fx'e mx artı n veya ax artı b diyebilirsiniz. Şimdi f içinde fx ne olur arkadaşlar? M mx artı n artı n eşittir mx artı n artı 6x. Şimdi bunu dağıtalım. M kare x artı n artı ay, mn, burası mn olacak pardon, artı n eşittir. Burayı da x'leri paranteze alalım. X içinde 6 artı m diyelim. Artı n. <clears throat> Şimdi x'lerin katsayısı aynı olması gerekiyor. M kareye 6 eşittir 6 artı m dersek bu eşitsizlik değil. Şöyle sileyim. 6 artı m dersek şimdi bunları karşıya atarız. Eksi m x 6 eşittir 0 olur. Bunu da çarpanlarına ayırırsak m eksi 3 ve m artı 2 olur. M'yi 3 veririz. M'ye eksi 2 veririz. Eksi 2 pozitif tam sayılar kümesinde tanımlı demiş. Arkadaşlar, tanımlara dikkat etmek gerekiyor. M'miz 3'müş. Çok fazla E dedim galiba bu videoda.
Kusura bakmayın. M'miz 3'müş. 3x artı n. Şimdi bunu bulduğumuza göre artık bir soruyu bitirdik arkadaşlar. X yerine 2 yazalım. Şuradan hemen fx'in denklemini bulalım. F2 eşittir 3 çarpı 2 artı n eşittir 6'dan n'miz arkadaşlar 0 geliyor. Yani fonksiyonumuz 3x'miş. Bize f10'u soruyor. F10'da 3 çarpı 10'dan 30 arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.